Evet, değerli partilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz e, ilçe başkanlığımıza hoş geldiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi, Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, ilçe binasında gündeme dair basın toplantısı düzenledi.
Gündem yoğun, E, biz de sizlerle bir araya gelmek istedik.
Balcı, geçtiğimiz hafta ilçe başkanlığı tarafından düzenlenen Birlik Beraberlik ve Dayanışma Yemeğine verilen destek için katılanlara teşekkür ederken, yapılan organizasyonun bugüne kadar yapılanların arasında en görkemlisi olduğunu söyledi.
Öncelikle e, geçtiğimiz Cuma günü yirmi yedi Mayıs'ta ilçe başkanlığımızın düzenlediği bir e, birlik, beraberlik ve dayanışma yemeğimize katılanlara teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, partimizin bu zamana kadar yaptığı en görkemli, en e, coşkulu e, organizasyonlardan bir tanesi oldu. E, ben bu vesileyle partimize ve bu yemeğimize destek veren bütün gönül dostlarımıza, dışarıdan gelen e, partili yoldaşlarımıza, basın mensuplarımıza, Millet İttifakı'nın e, değerli ortaklarına ve e, Muğla ve Marmaris'teki temsilcilerine, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti, İyi Parti hepsinin temsilcileri vardı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten partimize, Marmaris'imize ve Muğla'mıza yakışan bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle tekrar e, herkese çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün e, iki bin on üç yılında başlayan Gezi direnişinin dokuzuncu yıl dönümü.
Balcı, Gezi Parkı olaylarının dokuzuncu yılı sebebiyle de açıklamalarda bulundu. Gezi olaylarının, ülke tarihinin ve demokrasi tarihinin en önemli olaylarından biri olduğunu vurgulayan Balcı, "Gezi onurumuzdur" dedi.
E, bu vesileyle yine e, Gezi Parkı direnişinin dokuzuncu yılını e, ben büyük bir coşkuyla esasında kutlamak istiyorum. Çünkü ülke tarihimizin, demokrasi tarihimizin e, en önemli olaylarından birisidir. E, Gezi onurumuzdur. Zavallı, yalancı, omurgasız, proje aparat, terör sevici, kifayetsiz muhteris, provokatör, çürük, sürtük. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'nın, bir parti genel başkanının kullanmış olduğu ifadeler bunlar. Gezi Parkı direnişinde e, yer alan insanlar için, kadınlar için kullanmış olduğu sözcükler bunlar. Bunları tabii ki e, Türk milleti, e, Türk halkı vicdanlarında değerlendirecektir. E, ben bunu bu sözlerden dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'nı kınıyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı bunu neden yaptı biliyor musunuz? Çünkü biz bugün güne bir Haziran iki bin yirmi iki gününe elektriğe yüzde yirmi zam, doğalgaza yüzde otuz zam, mazoto bir lira kırk dokuz kuruş zam ve benzine bir lira yirmi iki kuruş zamla uyandık. Dolayısıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ifadelerini, ifadeleri neden kullandığı, e, asıl amacının ne olduğunu artık biz ezberledik hepimiz. Yani on yaşındaki çocuk da biliyor, e, seksen yaşındaki vatandaşımız da biliyor.
yüzde üç yüze varmış bir yılda akaryakıta yapılan zam. İnsanların canı burnunda ama bizim konuştuğumuz şeylere bakın maalesef. E, ama biz kesinlikle gündemi bu şekilde değiştirmelerine, e, insanların aklıyla alay etmelerine kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Zaten günleri sayılı, en fazla üç yüz yetmiş beş gün kaldı. üç yüz yetmiş beş gün sonra e, bunların hesabını, söylenen sözlerin, yapılan idari işlemlerin, hukuksuzlukların, yolsuzlukların hepsinin hesabını e, ister bürokrat olsun, ister siyasi olsun gerçek adalet önünde, ama siyasetin e, güdümünde olan hakimler ve savcılar nezdinde değil, e, gerçek cumhuriyet savcılarının ve gerçek hakimlerin önünde e, bu ülkeye ihanet eden, e, bu vatandaşa ihanet eden, tehdit eden, hakaret eden, cebindeki parasını çalan herkes er ya da geç e, bunun hesabını adalet önünde verecek. En fazla üç yüz yetmiş beş gün sonra. E, A K P demek yoksulluk demek, yolsuzluk demek, yasak demek. E, çöpten e, yemek toplayan, yemek artığı toplayan insanlar demek. Siz Türkiye'yi bu hale getirdiniz. on milyon, on iki milyon mülteciyle doldurduğunuz ülkemizde Suriyelilere, Afganlara, Iraklılara verdiğiniz değerin yarısını bile Türk milletine, Türk vatandaşına vermediniz. Hakar, bunun üzerine hakaret etmeye hala devam ediyorsunuz. Ama getirmiş olduğunuz nokta işte budur. Ee, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı e, Ceyhun Gökmen kardeşim, e, mevkidaşım, Marmaris'teki bazı sıkıntılarla ilgili, e, bazı olaylarla ilgili e, sosyal medya üzerinden genelde ya da Kadem Bey ile birlikte, il başkanı ile birlikte gündemi değerlendiren açıklamalar yapıyorlar. Ben defaatle söylemiştim, tekrar buradan e, tekrarlıyorum. Birbirimize sosyal medya üzerinden ya da basın mensupları aracılığıyla e, cevap vermekten ziyade böyle bilgilerimizle, belgelerimizle e, sizlerin istediği bir basın kuruluşunda çıkmaya e, ve Marmaris'in ve ülkemizin, Muğla'nın sıkıntılarını e, tartışmaya, fikir alışverişinde bulunmaya ben her zaman e, hazırım. Böyle buradan cevap vermek benim hiç e, içim el vermiyor, gönlüm rahat değil ama e, buna mecbur kalıyorum. Sinpaş'la ilgili öncelikle şunu ifade edeyim. Ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ne Marmaris Belediye Başkanı'nın, ne de altındaki e, ekibinin, bürokratlarının ve seçilmişlerinin e, kaygı duyacağı, e, kendilerini kötü hissedeceği ya da suçlanacağı hiçbir durum söz konusu değildir. Altını çizerek söylüyorum. Şimdi ifade ettiğiniz gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan soruşturma için geldilerse ÇED gerekli değildir raporunu veren bizzat Çevre ve Şehircilik Bakanlığı biliyorsunuz. Evet, geçen hafta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bir ekip geldi. İki kişilik bir ekip bildiğim kadarıyla geldiler. Evrakları istediler. Kendilerine evraklar sunuldu. üç dört saatlik bir çalışmanın ardından günübirlik bir çalışma arkasından geriye döndüler. Yani bu gayet rutin bir çalışma. Daha öncesinde de bu evraklar istendi bildiğim kadarıyla. Ee, daha o zaman da gerekli evraklar bakanlığın yetkililerine sunuldu. Bu e, inşaatla ilgili evraklar daha önce bakanlığa sunulduğu gibi Muğla Büyükşehir Belediye'mize de sunuldu. Muğla Büyükşehir Belediye'miz de bu evrakları ve yerinde incelemeyle gerekli araştırmalar yapıldı. E, kafadaki soru işaretleri üzerinden gidilerek hem evrak üzerinde hem de mevcut yer üzerinde araştırmalar yapıldı. Altını çizerek söylüyorum. Hem bakanlık yetkilileri tarafından hem Muğla Büyükşehir Belediyesi yetkilileri tarafından yapıldı. E, dolayısıyla her şey kanuna, mevzuata uygun.